Evet, yol hikayemiz devam ediyor. Bu gördüğünüz kapalı e, sokak. Aslında burada olsanız e, şu farkı fark edeceksiniz. Misler gibi kokuyor. Yani parfümcülerin ve esansçıların olduğu bir yer. Hatta şöyle bir dükkana da girelim. E, gördüğünüz gibi ışıl ışıl e, her taraf parfüm dolu. Yani insanın üzerine sıkmasına gerek yok. Zaten e, parfüm dükkanına girdin çıktın, mis gibi parfüm kokuyorsun. Evet. Kuveyt City'ye yolunuz düşerse bu kapalı çarşı tamamen parfümcülerin olduğu bir çarşı. Devam ediyoruz şekilde. Evet. Sağlı sollu görüyorsunuz ve havada güzel e, insanlar e, alışveriş yapıyorlar, geziyorlar. Biz de bakalım yolumuzda daha nelere karşılaşacağız. Karşılaştıkça da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Evet, burası parfümcülerin çarşısı. Tesbihçiler de var ama ağırlıklı olarak e, parfümcüleri görüyoruz. Evet. Dünyanın e, sayılı markaları ve yerel markaları, e, Arap ülkelerinin kendi e, kokularını barındıran çok güzel. Evet, şurada hemen sol tarafı çekebilirsek tesbih satan bir yeri görüyoruz. Evet, yol hikayemiz devam ediyor.